Enteresan kanala hoş geldiniz. Tüm dünyada çok sevilen ters evler, ülkemizde de ilgi odağı olmayı sürdürüyor. Ters çevrilmiş bir evde tavana asılı mobilyalar arasında gezinmek ve fotoğraf çektirmek ziyaretçilere ilginç bir deneyim fırsatı sunuyor. Ters yapıların amacı misafirlerini her şeyin baş aşağı olduğu alternatif bir gerçeğe sürüklemek. Yetişkinlerin tercihi ise genellikle ters evlerde çekilen ilginç pozları sosyal medyada paylaşmak. Sosyal medyada paylaşmak için dikkat çeken, görenleri şaşırtan fotoğraflarınız olsun istiyorsanız, ters evlerden birini mutlaka ziyaret etmelisiniz. İstediğiniz kareleri ters evlerde yakalayacağınıza şüpheniz olmasın. Ters ev nerede? Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de ters evler büyük ilgi görüyor. Ülkemizde ilk ters ev Antalya'da açılmış. Antalya'yı İstanbul, Ankara, Ordu, Safranbolu, Kocaeli ve Malatya takip ediyor. Yakın zamanda başka şehirlerde de ters evlerin açılması bekleniyor. Malatya'da yapılan ters ev baş döndürüyor. Malatya'da, genç girişimci Metehan Alp tarafından yaptırılan ters ev görenlerin ilgisini çekiyor. Malatya'da yaşayan Metehan Alp, ölen babaannesi Emine ile dedesi Kemal Alp çiftinden kalan ev eşyalarını kullanarak İstiklal Mahallesi'ne ters ev yaptı. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.